Japonya'nın başkentinin mahallelerinin geçmişini ve bugününü keşfedeceğimiz Transforming Tokyo'ya hoş geldiniz.
We're in Harajuku, a district of the capital famous all over the world for its teenage street fashion.
Genç ve sokak modasıyla tüm dünyada tanınan Harajuku'dayız.
There is also plenty on offer for those interested in culture and history, and I can't wait to explore this area.
Burası kültür ve tarihle ilgilenenler için inanılmaz bir yer. Bu bölgeyi keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Harajuku'nun sokak stili kültürünün kalbinde başlıyoruz. Takeshita Caddesi, 350 metrelik renkli moda, yemek ve eğlence dolu bir sokak. Rehberimiz bölgede çalışan bir Fransız moda tasarımcısı olan Mathilde. Merhaba Mathilde, harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Haydi beni takip edin.
Je vais vous emmener avec moi à la rue Takeshita.
Sizi Takeshita Caddesi'ne götüreceğim.
Suivez-moi.
Harajuku'nun yaratıcı atmosferi yıllar içinde kendine özgü görünümüyle yeni bir akım geliştirdi.
Pour moi, Harajuku, c'est un style de vie que personnellement j'ai adopté depuis pratiquement plus de 10 ans maintenant.
Harajuku, 10 yılı aşkın süredir benimsediğim bir yaşam tarzı.
Il y a une communauté autour de ce mouvement de mode et on peut échanger entre nous, on peut se rencontrer, on crée des amitiés aussi comme ça.
Bu moda hareketinin etrafında bir topluluk var. Birbirimizle tanışıyoruz, bu konuları konuşuyoruz ve böylece yeni arkadaşlıklar oluşuyor. Aslında Harajuku, bir süredir piyasada olan Lolita tarzından geliyor.
Harajuku, c'est le style Lolita qui existe depuis un bon moment maintenant.
Bir de çok aksesuarlı, çok renkli olan dekora tarzı var.
Il y a le style Decora aussi qui est très coloré, avec beaucoup d'accessoires.
Bugün benim giydiğim gibi geleneksel Japon tarzlarıyla kimonoların karışımları da var.
Il y a aussi des mélanges de styles traditionnels japonais avec des kimonos comme moi aujourd'hui.
Gotik tarzlar gibi daha koyu tarzlar da olabilir.
Mais ça peut être aussi des styles plus sombres, comme des styles un peu plus gothiques.
Bu mağazanın sahibi gibi birçok tasarımcı kreasyonlarını burada sergiliyor.
My father started this shop from 1980. So many young people came here and made so many new cultures.
Babam bu mağazayı 1980 yılında açtı. Pek çok genç buraya gelerek farklı tarz ve kültürler geliştirdi.
Now we have kawaii culture.
Mesela artık kawaii kültürümüz var.
The background was we mixed many cultures from other countries.
Arka planda başka ülkelerden birçok kültürü birbirine karıştırıyoruz. Eğer kendinizi sevimli ve güzel hissediyorsanız o zaman size kawaii kültürü yakışır.
If you feel cute or pretty, kawaii.
Japonlar kuralları sever ama öte yandan bizim de bir punk ruhumuz var.
Japanese people like rules, but on the other side, we have punk spirit too.
Harajuku'nun özgür ruhu muhtemelen 2. Dünya Savaşı'nın ardından bölgede yaşanan Japon ve Batı kültürlerinin çakışmasından kaynaklanıyor. Ve her şeyin başladığı yer burası. Omotesando'daki bu oyuncak mağazası savaştan hemen sonra Yoyogi Parkı'nda yaşayan Amerikalı aileler için yeni ürünler satan ilk mağazalardan biriydi. Bu mağaza trend belirleyen unsur olarak bölgenin itibarını artırdı. Yerel bir tarihçiyle yaptığım bu gezide Yoyogi Parkı'nın 1940'lardan bu yana birçok amaca hizmet ettiğini öğrendim.
アメリカ軍はこ
この代々木公園を 将校が家族と一 緒に暮らせる場所にしようと思い、ワシントンハイツと 名付 けた 家族の暮 らせる施設になりました。
İlk başta ABD ordusu Yoyogi Parkı'nı memurların aileleriyle birlikte yaşayabileceği bir yer yapmak istedi ve burayı Washington Heights adlı bir aile kompleksine dönüştürdü. Sonra 1964'te olimpiyatlar için burası birçok sporcu ağırlayan bir olimpiyat köyü oldu.
昭和39 年、オリン ピックが開催されました。そ の時、多くの選手をこの選手村に迎え入れることになりました。昭 和42年に 代々木公園としてオープンしました。
1967'de de Yoyogi Parkı halka açıldı. Bugün Yoyogi, Tokyo'nun en popüler parklarından biri. Meiji Tapınağı'na da çok yakın. Her yıl 10 milyondan fazla insan Tori kapılarından geçiyor. 1920 yılında tamamlanan bu Shinto tapınağı İmparator Meiji ve İmparatoriçe Shoiken'in ruhlarına adandı. Tapınak 2. Dünya Savaşı'nda hava saldırıları sırasında yıkıldı. Ancak 1950'lerde yeniden inşa edildi. Bu kuyu 400 sene öncesine dayanıyor.
This well is 400 years old. Legend has it that it was dug by a feudal warlord, and apparently it can bring you luck.
Efsaneye göre feodal bir savaş kumandanı tarafından kazılmış. Şans getirdiği söyleniyor. Burada Tokyo'nun geri kalanında olduğu gibi eski ve yeni akımlar birlikte. Ünlü mimar Kengo Kuma tarafından tasarlanan bu müze, tapınağın 100. yıl dönümünü kutlamak için 2019'da açıldı. Harajuku'nun sesli caddelerinin ve şehrin karmaşasından uzakta Meiji Tapınağı adeta bir barış cenneti. Ziyaretçilerin Tokyo'nun tam kalbinde 70 hektarlık kutsal ormanda kaybolabilecekleri bir yer.